Bismillahirrahmanirrahim. Bayram namazı nasıl kılınır? Bayram namazının hükmü nedir? Bayram namazı Hanefi mezhebine göre vacip olup Şafii mezhebine göre ise sünneti müekkettir. Erkeklere vaciptir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadisi şerifinde kadınları da bayram namazı kılmaya teşvik etmiştir. Hangi şartlarda? Gerekli şartlar uygun olursa kadınlar da hem cuma namazı hem bayram namazı kılabilmektedir. Peki bayram namazı nasıl kılınır? Ee, öncelikle Hanefileri söyleyelim. Hanefilere göre bayram namazı şu şekilde kılınır. Önce niyet edeceğiz bayram namazı kılmaya, imama uyacağız. Daha sonra Allahu Ekber deyip elleri bağlayacağız. Elleri bağladıktan sonra Sübhaneke duasını okuyacağız. Sübhaneke duasını okuduktan sonra İmam Efendi sesli bir şekilde Allahu Ekber diyecek. Ellerimizi kulaklarımızın götüreceğiz, yukarı götüreceğiz. Ondan sonra indireceğiz. Yana doğru sarkıtacağız. İkinci Allahu Ekber diyecek. Aynı şekilde yapacağız. Üçüncü Allahu Ekber diyecek. Ellerimizi bu sefer bağlayacağız. Ondan sonra İmam Efendi sesli bir şekilde Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyacak. Rükû, secdeden sonra ikinci rekata kalkacağız. İkinci rekatta İmam Efendi sesli bir şekilde Fatiha'yı okuyacak. Daha sonra Zamm-ı Sure'yi okuyacak. Allahu Ekber diyecek. Rüküye gitmeyeceğiz. Ellerimizi tekrar kaldıracağız. Yana sarkıtacağız. Allahu Ekber diyecek tekrar. Yine ellerimizi kaldırıp indireceğiz. Bu durum üç defa tekrar edecek. Dördüncü tekbirde Allahu Ekber deyince ellerimizi kaldırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Rüküye gidiyoruz. Böylece daha sonra secde, ettehiyyat, namazımız bitmiş olacak. Şafilere gelince, Şafilere göre ise aynı şekilde niyet edeceğiz, namaza duracağız. Ondan sonra tekbiri getirip ellerimizi bağladıktan sonra veccehtü okunuyor Şafilerde. Veccehtü okunduktan sonra İmam Efendi sesli bir şekilde tekbiri getiriyor. Allahu Ekber diyor. Şafiler ellerini kaldırıyorlar ama Hanefilerdeki gibi yana bırakmıyorlar. Ne yapıyorlar? Ellerini bağlıyorlar. Bu durum yedi defa aynı şekilde devam ediyor. Yedincisinden sonra İmam Efendi sesli şekilde Fatiha'yı ve Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra rüküye gidiyor. Daha sonra aynı secdeyi yapıyor. İkinci rekata kalkıyor. İkinci rekatta ise aynı şekilde Fatiha'dan önce bu sefer beş tekbir getiriliyor. Eller de yana sarkıtılmayıp bağlanıyor. Her seferinde e, bayram namazı da böylece kılınmış olur.